Ay, şu çifte kumrulara bak. Randevu iyi geçiyor anlaşılan. Hemen döneceğim. Ben de makyajımı bir kontrol edeyim. Nerede bu? Anahtarlarım? Hayır. Bu iş saçma bir hal almaya başladı. Hepsini şöyle masaya boşaltayım. Ay! Bu çantada ne çok şey alıyormuş. Makyaj paletim. Hey, dönmüşsün. Bunların hepsi senin çantandan mı çıktı? Kim yanında çift taraflı bant taşır ki? Bu iyi bir soru. Ve nihayet işe yarayacak. Hadi şunu kullanalım. Telefonunu ters olarak masaya koy. Ve kılıfa bir parça çift taraflı bant yapıştır. Kağıdını çıkar. Makyaj paletini üstüne yapıştır. Artık iki önemli eşyam bir arada. Göz makyajımı da tazeleyeyim. İyi görünüyor. Vay canına, çok beceriklisin Sofya. Bu tarifler harika görünüyor. Selam Betty. Senin için küçük bir sürprizim var. Ay, doğum günümü unutmamışsın. Bakalım. Aman tanrım. Sen dünyanın en iyi arkadaşısın. Mavi tam benim rengim. Bunu her gün giyeceğim. Üstüme de tam oldu. Ama şu askılar göze batıyor. Buna uygun sütyenim de yok. Ama sütyenin askıları çıkarılabilirse onları önde birleştir. Sonra başının üstünden geçir. Artık askılar görünmüyor. Bu bluz gerçekten müthiş. Sütyen askıları olmadan daha zarif görünüyor, değil mi? Vay canına, sanki senin için yapılmış gibi. Zevkli seçimin sayesinde Bella ve biraz da sihir sayesinde. Miau. Yakıyorum. Hey, fondötene boğuldum. Kılları sertleştiği için böyle oldu. Yeni kurabiye tarifim çok başarılı.
Aa! Bella, korkma, geliyorum. Bella, ne oldu? Makyaj kazası mı üzdü seni? Sorununu nasıl çözeceğimi biliyorum sanırım. Bir lastik eldivene biraz sabun sık. Sonra kirli fırçayı buna sür. Sürtünme birikmiş makyaj malzemesini çıkarır. Su temiz akmaya başlayınca işin bitmiş demektir. İyi görünüyor ha? Fondöten kalıntısı kalmadı. Bunun bu kadar kolay olduğuna inanamıyorum. Harikasın Vicky. Önce şu yüzünü bir yıka da. Görüşürüz. Bugün bu müthiş saçları yıkamaya gerek yok. Hey, bu nasıl olmuş ya? Bunu takarsam saçlarım ıslanır. Sonuçta yine yıkanacağım demek ki. Ama çok da güzel görünüyordu. Bir yerlerde yedek bir duş bonem olmalı. Bu işe yarar mı acaba? Sonuçta plastik su geçirmez değil mi? Sadece saçlarımı bununla kaplasam. Biraz sarmalama sihirbazlığı da yaptım mı tamamen su geçirmez olur. İşte kendine bir duş bonesi yaptın. Hadi şunu bir deneyelim. Pekala, şimdiye kadar iyi gitti. Çok iyi. Evet, saçlarım hala kuru ve müthiş görünüyor. En iyi arkadaşınla akşam çıkmak gibisi yoktur. Ve bu akşam dedikodu pek tatlı anlaşılan. Ay! Sanırım rujum bardakta kalmış. Hey, yanına ruj almış mıydın? Ay! Merak etme. Sana tam uyacak bir rengim var. Yo yo, bende daha iyisi var. Bak, bir kaşık ve en sevdiğin rujunu al. Biraz aç ve kaşığa bir parça kes. Sonra alttan biraz ısıt. Şunun gibi küçük bir kap al. Ve erittiğin ruju içine dök. Biraz vazelin ekle. Birazcık yeter. Karıştırdığında böyle görünmeli. İşte bu kadar. Şimdi sıra telefon kılıfında. Ortasına sıcak silikon sık ve kabı üstüne yapıştır. İşte artık ikisi bir arada. Artık makyaj tazelemek çok kolay. Şimdiden daha iyi görünüyor ha? Ve bu rengin parlaklığı da çok iyi. İnsan kız kıza çıktığında da hazırlıklı olmalı. Kesinlikle. Yeni bir gün, yeni bir ders dönemi ha? Bana mı öyle geliyor yoksa bu sırt çantaları aynı mı? Ay! Okuldaki herkes de bundan olduğunu bilseydim almazdım. Aptal çanta.
Ay, bu kızlar aynı kırtasiyeciden alışveriş yapmayı bıraksalar iyi olur. Taklitler aslını yaşatır derler. Bak, saçımı da aynı senin gibi kestirdim. Yeter ama buna daha fazla dayanamayacağım. Belki yeni bir çanta almayabilirim ama en azından bugünlük saçımı değiştirebilirim. Saçını at kuyruğu yap ve küçük bir tutam alıp kıvırıcıya sar. Şimdi orada 10 saniye kadar beklet. Kısa bir süre sonra nefis buklelerin olur. Amma hızlı bir değişim oldu. Evet Lana, müthiş. Ve öncekinden çok daha farklı görünüyorsun. Pekala, tekrar deneyelim mi? Aman tanrım, saçların müthiş görünüyor. Bunu nasıl bu kadar çabuk yapabildin? İşte biraz oradan kıvırdım, biraz şuradan oldu. Saçların hızlı bir değişimiyle kendini bambaşka hissedersin. Hangi renk seçsem acaba? Havalı bir tasarım. Saçlarım yerli yerinde. Makyajım da tam isabetli. Ah! Alışverişten bitap düştüm. Şimdi de hepsini çıkarayım bakalım. Of! Önce biraz rahatlasam iyi olur. Bu da amma sıkıymış. Hadi çözülsene. Of ya. Bırakayım kalsın, ne yapayım? Bunlar tel toka mı? Diğer adıyla düğüm çözücü. Bir tanesini düğümün içinden geçir. Diğerini de öbür yönde geçir. İşte bu kadar. Ah, rahatladım. Bir daha ayakkabı giymeyeceğim. Ah, bu da ne? Vicky. Ayakkabılarını atmasana. Pardon. Nasıl bağırdığını duymalıydın. Oh, bugün Instagram'ım yıkılıyor. Kaloriferleri mi kıstın? Aman. Sweatshirt beni ısıtır. Şu saçlara bak. Yine elektriklendiler. Belki biraz yatıştırabilirim. Yok. <laughs> Gülmeyi kessene, hiç komik değil. Dursana ya. Ah, biraz alüminyumun düzeltemeyeceği bir şey değil bu. Ya, tabii ya. Fırçamın sapına sarıyorum. Ve her zamanki gibi fırçalıyorum. Elektriklenme gidiyor. Çok havalı değil mi? Neyse, tekrar güzel oldum. Tavsiye için teşekkürler. Sonsuza kadar Einstein gibi görüneceğim sandım.